Teşekkür ederim Yılmaz Usta.
Bir şey değil.
Evet. Belli bir şey var. Ne oldu?
Dün gece olanlar şaşırttın beni.
Ne var bunda? Zeynep'i yanıma sen göndermedin mi? Ne bekliyordun?
Bir gariplik var. Seni tanırım. Fenerköy'den onunla şehre dönmen, o sakil yerde oturup kalman. Bunlar hiç senlik hareketler değil.
Demek ki beni düşündüğün kadar iyi tanımıyorsun.
Hayır, çok iyi tanıyorum. Ve beni şu an geçiştirdiğinin de farkındayım.
Madem bu kadar merak ediyorsun söyleyeyim. Zeynep çok ilginç biri. Ondan hoşlandım. Durum bundan ibaret. Daha fazla kurcalanacak bir şey yok.
Bu işte bir bit yeniği var. Benden bir şey saklıyorsun. Eminim o yılan Ahu'nun da bu işte parmağı var. Bir sorun varsa bana gel. Ben senin annenim. Sorunu beraber çözeriz.
Şimdilik kayda değer bir şey yok. Anne. Ama aklımda. Teşekkür ederim.
Onur Bey,
Gel Kenan. Var mı bir gelişme?
haberler iyi. Yakında soruşturma bitecek gibi görünüyor. Yani Nalan Hanım'ın bir şey duyması söz konusu olmayacak. İçiniz ferah olsun.
Güzel. Sen oralı değil miydin ya? Fenerköylü.
Evet. Evet efendim.
Peki sen tanıyor musun bu önüme atlayan kadını?
Maalesef, maalesef efendim tanımıyorum.
Araştırdın mı peki kimdir, necidir? Kimi kimsesi var mı? Bu olay yüzünden ortada kalacak yardım edilmesi gereken birileri var mı?
Yalnız yaşayan deli bir kadınmış. İlaç bağımlısı diyorlar. Daha önce de böyle vukuatları olmuş. Ya birkaç kaza, yaralanma. Kimi kimsesi de yok. Yani araştırdık ama bir şey bulamadık.
Peki.
İyi çalışmalar Onur Bey.
Sağ ol. Babaanne, ayrık raporlar. İncelemek istemiştin.
Şimdi sofrada mı evladım? Yok. Şirket işlerinden paydos ettim. Ama konuşmak istediğim başka mevzular var. Bugün bir takım dedikodular duydum. Zeynep Hoca Hanım'la bir şeyler olmuş sanırım.
Düşündüğün gibi değil babaanne.
Ne düşündüğüm sana malum mu oldu evladım? Bu konuda menfi düşünmüyorum. Ayrıca bana kalırsa Zeynep kızımız hanım hanımcık, samimi bir kız. Bir gün müsait olduğumuzda yemeğe çağıralım Onurcuğum.
Tamam babaanne.
Güzel. Peki sen ne düşünüyorsun gelecek hakkında evladım?
Bilmiyorum. Babaanne. Emin değilim. Gelecek planları yapmak için erken bence.
Peki, madem erken daha sonra konuşuruz. Afiyet olsun.
Bir türlü konsantre olamıyorum. On kere dönüp aynı yere okudum.
Haklısın. Çok haklısın. Gel. Uf, her yerim kas katı kesilmiş.
Annemin yüzünden. Gözleri sürekli üstümde, bırakmıyor bir türlü işin peşini.
Evet ama sakin olman lazım. Zeynep'le sevgili olduğuna inandığında peşinde bırakacak, merak etme.
Belki de yeterince inandırıcı olmadığım içindir.
Anlamadım. Nasıl yani?
Zeynep'ten hoşlandığımı söyledim bütün gün. Ama yanımda sen vardın. Tamam dün yemek yedik ama bunu bugün hiç aramadım.
Evet, haklı olabilirsin aslında.
Yarın onu yemeğe çıkaracağım.
Doğru, iyi bir hamle şüpheleri gidermek için.
Zeynep'in seveceği birkaç mekan bulmam lazım.
Ben hallederim.
Gerek yok, sen onu tanımıyorsun. Bizim gibi biri değil. Farklı biri.
Farklı. Yani ne kadar farklı olabilir ki sonuçta? Yani kendisi alt tarafı bir öğretmen kızcağız değil mi? Ne farkı olabilir benden? Bizden yani.
Her seferinde beni şaşırtacak bir şeyler yapıyor. Beklenmedik şeyler. Ama onun için gayet normal olan. Garip biri işte.
<laughs> Ne tatlı. Umarım bu işin sonu evlilikle taçlanmaz.
Saçmalama. Hayatımı mahvettim, toparlamaya çalışıyorum. Bir daha yanlış yapma lüksüm yok.